Introvert testinde nereye otururdun?
Şu tekli olana.
Tabii ki. Tamam.
Şuna.
Bir dakika aşkım, ben daha düşünmeden sen hemen söylüyorsun bile. Tamam. Şu baştakine. İyi gidiyorsun.
Yine en baştakine.
Tam bir introvertsin biliyor musun?
Tam şu ortadakine.
Bir dakika, şu mu?
Orta ha.
Aşkım.
Şu en dış. Şu orta.
Size yemin ediyorum hiç izletmedim. Şu anda
Orta orta. Şu dış. Şu tek.
böyle bir şey olamaz.
Şu dış.
Böyle bir şey olamaz. Hadi şimdi hangisine?
Şu şu. Yukarıdaki.
Niye onu seçtin mesela?
E çünkü bu 2 2, bu 1 3.
Yani senin introvertlüğün %100. Bakın böyle bir şey olamaz. Yemin ediyorum, dedim ki introvert testi varmış. Gel sen ne yapalım mı? Ben en çok ya, biraz introvertim, biraz extrovert.
<laughs> Hadi lan. <laughs> Sana %0 çıkardı bu.